Direkt sadece kuş, hayvan ve şey mi öldüreceğiz?
Avlayacağız. Aynen. Yün yapacağız sonra elmas şey yapmaya gideceğiz.
Көз, күш, кеш, көш, кір, кер.
Konuşamıyorum ya, daha gideceğiz.
Makas olaz. Aa, makas almaya gerek yok, doğru. Tamam.
Sen ne yap? Aa, makasla yün kesiliyor mu acaba koyun? Bence yapılmıyordur ya.
Benim kuş nerede?
Diğer kuşları da alalım mı, ne diyorsun? Gerek var mı?
Alalım da ölürlerse.
Almayalım ya. Bizim kuşların hepsi yeter. Gel.
Bunun içini boşalttın mı sen? Ağır mı bu hala?
Bir bak, kontrol et. Ağırlık görünüyor mu?
İşte onun için inmem lazım.
Yok oğlum, üstünde sağ üstte görünüyor ya hayvanın özellikleri, en sağ üstte.
Et varmış lan. Aa, bunun içinde yumurta var lan.
Yumurtası var lan.
Ben bunları bir alıp geleyim ya.
Oğlum bunun üstünde benimki de doluymuş. Odun falan var bunda. Boşaltayım ben şunu.
Ya neyse boş ver, hadi gidelim.
Bana drop'tan çıktı.
Yalnız şu dandik kuşlardan mı alsak ya, ne yapsak yanımıza? Bunlar tek başına yeterli olur mu?
İyi olur ya. 7 level yani. İstiyorsan alalım. Da gerek yok bence yani.
Hadi gidelim ya, boş ver. Ne tarafa gidecektik?
Koyunlar bu taraftaydı.
Hayır lan, şuradan geldik ya. Oradan mı geldik?
Bu taraftan geldik.
Aa, koyunlar var orada bak.
Nerede?
Solda, solunda.
Tamam sen dinlendir hayvanını ileride. Ben avlayayım şu koyunları.
Keçi de var. Geyik var, pardon, keçi demiş. Avlayabildin mi?
Ne?
Avlayabildin mi diyorum.
Hı hı.
Ha, ayı var la. Ayı mı kurt mu, ne bu?
Neyse avlamaya çalışacağım ben bunu.
Tüfekle vurayım mı bir kere?
Ne bu?
Vurayım mı tüfekle?
Ayı. Vur. Ayı.
Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim.
Zaten tek atıyormuşmuşum. Deri çıktı mı? Hemen kurttum, kuşa bindim.
<laughs> Ayıymış.
Çıktı mı yün? Çıkması lazım.
Bakayım ne çıkmış. Şimdi ne kadar neyimiz var bakalım. Şimdi 50 derimiz. Deri önemli değil. 50 tane şeyimiz var ya.
Yün mü?
Çıkmadı bundan bir şey. Niye çıkmadı ki?
Koyun avlayamadın mı?
Koyun avladım ya. 50 tane de yün var işte.
Tamam, benim hayvan enerjisi doldu, hadi kalkalım. Çok iyi ya bu.
Ne kadar keyifli değil mi?
Acayip zevkli.
Şimdi benim neden yere inmediğimi anladın mı?
Anladım.
Hem götün güvende, anladın.
Benim bu hayvanı acayip level attırmam lazım hızlıca.
O zaman sen saldır. Ben hayvan öldür öldür atlattım.
Koyun arıyorum ya, koyun.
Koyunlar oralarda herhalde ya. O arazide büyük ihtimal değil mi?
Şurada var bir tane, bak gel. Geyik tüfekle tek yiyor. Koyun yemiyor, böyle çok değişik.
Koyun yemiyor.
Vurdum bir tane.
Ben öldüreyim, sen derilerini al. Belki sen alınca daha fazla geliyordur. Ölmüyor ya. Şuna bak.
Bir tane vurdum tüfekle, iyi oldu.
Öldürdüğümü aldın mı?
Hayır.
Post geldi. Bak 50 alınca daha çok geliyor. Hayvan alınca onu da deneyeyim.
İneceğim de korkuyorum.
Çekil çekil, ben bir hayvan alayım.
Ben aldım, dur indim.
Test edeceğim ya, kaç tane hayvandan kaç tane geliyor.
30 28 tane post geldi.
Ha, değişiyor zaman. Bana da 30 tane geldi.
Sen vur bakalım bir tane. Tek atacak mı seninki?
Ben tek atarım.
Benimki atmaz işte, kaçar, o yüzden diyor.
Atma da. Bu büyükmüş.
Niye öldürdün sen şimdi?
Geyik. Ben koyunu kovalıyorum. Sen ha, tamam. Sen onun peşinden mi gidiyorsun? Bak 50 alınca daha çok post geliyor, bilgin olsun.
Ananı satayım.
İşte aldım o postları.
Arılar geldi ya.
35 post geldi.
Nereye gitti la bu koyun?
Kazmayla alınca ne kadar geliyor acaba?
Koyunu göremiyorum, kaçtı.
Gördüm. Şurada. Kazmayla deneyelim. 22 post.
Aa, bizim yataklar var burada. Beni korusana, ben şu hayvana bir level vereyim.
Nerede? Dur, yanlış oldu. Ben yerde gezeceğim ya. Koyun görebiliyor musun? İleride uçan sen misin?
Karşıda bir tane geyik gördüm. Hatta iki tane, bir tanesi yakınında.
Ha, ben de gördüm.
Onu direkt alabilirsin onu.
Saldır oğlum.
Tekme at onu.
Tek da karıncalar var. Durun gençler ya. Sakin olun ya. Benim şahkaka bayağı gelişti ya. Full hasara verdim ya.
Ben de şuna da alacağım, bakalım öldürebileceğim.
Niye?
Tabii geri git abi. Öldürdüm. Çok iyi ya, shift'e basıyorsun tamam mı? Böyle uçak gibi dalıyor aşağı doğru.
Şu an koyun lazım. Koyun, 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 koyun.
Ne oldu?
Bundan 37 post çıktı.
Benim şahkagaya bak sen.
Buna niye daldın lan?
Ben dalmıyorum oğlum.
Oo, tek attı.
Tek atmadı, yarım saattir savaşıyor herif.
Aa, şurada bir koyun daha var. Şuna da dalayım.
Dur ya ben halledeyim, tek attırıyorum. Bize bak.
Takip et aslanım.
Oğlum bu bana saldırıyor lan.
Tamam, koyuna tek attım.
Larla avlanmak bayağı iyi olacak ya, değil mi?
Hayır, çok iyi lan. Hem çok zevkli ha. Benim kuş level atlamış. Bak ıslık falan çalma, kuştan iniyorum.
Sanmıyorum ben zaten ya.
Sonra şey olur.
Üstüm çok ağır olmuş. Şahkaga neredesin lan? Ben üstüne bir şey koyacağım.
Bir geyik de goril burada.
Onu bir evcilleştirmeyi deneyeceğim. 200 tane olmuş bende bile şey. Kaka bile almışım ya. Bu ne ya? Son slota koyun diyordu.
Post bende de vardır bayağı.
Son slota koyalım bakalım. Yiyecekleri.
Bende de 94 tane post olmuş.
Nerede lan bu goril?
Su kenarında bak diye geziniyor. Ama kuşun saldırabilir bak, söyleyeyim, kuşunu sabit tut.
Ha, evcilleşiyor lan.
Hadi ya.
Bak. %12. Tam kızma ya.
<laughs> Senin kuş tek attı.
Evcilleşiyordu ya.
Al al yününü al, belki ondan da vardır. Post çıkar. Çıktım post.
Ama diye. Niye saldırdı o?
Bilmiyorum.
Evcilleşiyor %15 demişti ya.
Hadi gidelim ya, başka kuş şeyler bulalım. Geyikler meyikler.
Ha. Geyiğe saldırıyorum ben.
Tamam saldır.
Yanlış hayvan öldürdük lan. Oğlum Şahkaga sen ne olmuşsun böyle lan? Çok felaket bir şey olmuş benim bu.
33 tane post çıktı.
Sen ters mi gitmişsin?
<laughs> Gördün mü beni şimdi?
Neredeydin sen şu an? Ha, şu an arkamdasın bak, dibimdesin.
Çok iyi be. Oğlum goril evcilleştirdim gitti benim kuş vurdu ya.
Tam ne tarafa gidiyoruz?
Dümdüz geldik işte karşımız. Güvenli topraklardayız. Oğlum senin kuş ateşte ne güzel görünüyor lan. Anka gibi. Yanıyor.
Çok iyi lan böyle. Vallahi bak acayip zevkli ya.
6 tane yumurta var. 6 tane de 12 tane kuş yapar. Şöyle yanına park et de. Diğerlerinin.
Evi de yükseltirsek, ışıklı mışıklı bir şeyler yaparsak fena olur ha. Sola mor drop inmiş lan.
Fıstığı çekeyim mi? Biliyorum.
Mıstık burayı görüyordur ya bu Discord'u.
Yok göremiyor burayı.
Mıstık şey oğlum. Moderatör ya.
Üst odada bekliyor. Üst odaya girmiş.
Evet, avımızın sonuna geldik. Şimdi hemen şey vereyim. Fiziksel hasar vereyim. Videoyu durduralım.